Herkese merhabalar. Ben Kerem. Bugün sizlerle beraber e, Instagram'a bilgisayardan nasıl fotoğraf atılır hiçbir uygulama olmadan bunu öğreteceğim. İlk önce Instagram'ımıza giriyoruz. E, ondan sonra sağ klik, öğeyi denetle. Bunu Google Chrome veya Opera G X'ten de yapabilirsiniz veya Opera'dan, çünkü Opera da Google kullanıyor. E, Chrome kullanıyor. E, buradan şuradaki Go, e, Toggle Device Toolbar'a tıklıyoruz. Sonra alttaki yerin gelmesi için şuradan üç noktaya tıklıyoruz. Şu aşağıya seçiyoruz. Sonra tekrardan üç noktaya tıklayıp bu sefer aynı şeyi tekrar seçiyoruz. Sayfayı yenileyelim. Evet, bu sefer geldi alttaki yer. Buradan istediğiniz cihazı seçebilirsiniz. Farklı farklı cihazlar var. Edit diyebilirsiniz. Buradan istediğiniz cihazı seçebilirsiniz. Burada da yoksa Custom Device yerinden istediğiniz bilgileri girip buradan da yapabilirsiniz. Ee, ben iPhone altı, yedi, sekize öneriyorum. Sonra buradan e, artı ikonuna tıklıyoruz. Buradan fotoğrafımızı seçtik. İsterseniz tam olarak ayarlayabiliyorsunuz, döndürebiliyorsunuz. Filtre ekleyebiliyoruz. Buradan ileri diyoruz, açıklama yazıyoruz. İsterseniz konum ekleyebilirsiniz, isterseniz kişilere etiketleyebilirsiniz. Gelişmiş ayarlardan alternatif metin yazabilirsiniz. Sonra paylaş dediğiniz zaman paylaşacaktır. Benim ben şu an paylaşmak istemiyorum. Peki bunu nasıl geri alacağız? Burada dokunmatik olarak kullanabilirsiniz. Ana ekranda sağ üstten de e, mesajlarınıza bakabilirsiniz vesaire. Bunu nasıl geri alacağız? Buradan tekrardan Toggle Device Toolbar'a tıklıyoruz. Buradan çarpıya basıyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Ve eski haline geri dönüyor. Ee, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.